Derya şimdi bana bak.
Çok ay. Derya götür. Sen daha mı sabırsız görünüyor.
Bu şarkı kalbimin
Sanki evlen.
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözüne asla. Boşsun başkasını
Icardi.
Sabrettim, tuttum kendime gitmemek için. Tuttum kendime gitmemek. Üzmek istemem inan seni. Kafana takma.
Bu dansı anneme veriyorum.
Ortada mı kaldın pardon.
Hadi Karagöz dansı.
Çok, çok, çok Affedemem, hayır.
Gördüm.
Sesin gelmiyor.
Bak bunu benim en sevdiğim kısım.
Helikopter, helikopter.
<laughs> Eda edeceksin. Evet arkadaşlar.
Sanki video çekmeyi bırakıyoruz.
Arkadaşlar. Videomuzu kırk beş kişi izledi. kırk beş kişi Allah'ım.
Kimse artık bilemiyoruz.
Bilemiyoruz.
Gerçek.
Evet. Ciddi bak ilk videomuz kırk beş kişi.
Gülesim geliyor şarkılar.
Hadi artık
Arkadaşlar.
Hadi gel sarılalım. Hadi İrem suyla bakkal keyfi. Wow. Wow. Geçen sene burada çekememiştim. Oradan geçerken şimdi aynı Bana ne?
Seni çağırıyorum Meyrem. Derya abla diyor.
İrem'i üzen beni de üzmüştür. İrem mutluysa ben de mutluyum.
Babama tripliyim de.
Ben de Manifemce tripliyim.
Kime?
<laughs> Ters taraftan geldi.
Salak. Ayağımı açıyor. Bak bize. Of ayağım acıdı ya.
Bir kapıyı.
Minecraft. Geçtim hadi gidelim. Saçım başımın haline bakın. Kombinle saçın alakası bir.
Arkadaşlar İrem'in neden saçı toplu olduğunu sormamışsınız, ben cevaplayayım.
Sormadım niye cevap?
Hadi kapattım.
Anne. Kadın pantolon giymesi.
Giymesi.
Ama giydim ama.
Ah gidiyorum. Hepinizin içiniz rahatlayabilir. İrem pantolon.
Pantolon
Hadi.
Hayatıma şekli galiba.
Benim için de çok video çekmek istiyorum ama yasak diyorlar. O yüzden çekemiyoruz.
Al kırdım kırdım.
Ah kırdım galiba. Hemen hızlıca göstereyim. Marka gözüktü. Çok konuştuk, çok kavga ettik. İrem dedi bununla kısır yapılıyor. Ben dedim yapılmıyor. Bu köftelik bulgur, hani böyle köftelik yapanlar filan. İrem diyor yok kısırlık bulgur nasıl olur? Ben diyorum kısırlık bulgur olur.
Haterlar bilmez.
Domates vardı evde, yeşil soğan var, evde marul var olduğu için bir salatamız eksikti. Salata aldık. Bu salatası içinde bir mısırımız eksikti, mısır aldık. Bu kadar yani. Hadi sohbet edelim. Seni linçleseler ama felaket bir şekilde.
Param oluyor diye niye beni linçliyorlar abi?
Hayır öyle değil, mal bir soru gibi.
Ünlü mü olacağım?
Şimdi sen ünlüsün İrem.
Ee.
Seni linçliyorlar.
Hı.
Ama felaket bir linç yani ölüm, yani böyle çok felaket linçliyorlar.
Ee. Kış kızı gibi.
Kış kızı hak ediyor ama.
Hak ettiysem eyvallah.
<laughs> Ee.
YouTube'u bırakır mısın?
Yani. Sevmiyorlar. İzlemesinler var mı? Bırakmam. Öyle linçleyenlerin hepsini engellerim. Ya video atacağım zaman yorumları kapatırım.
Kış kızı gibi.
<laughs> Kocam o benim.
Kocam. Ne diyeyim kocama? <laughs>
Ne diyeyim kocama? Götüm mü diyeyim? <laughs> Keşke paramız olsa. Bir babamız olsaydı.
Babana, bu videoyu babana atacağım.
Babam, babam fakir olduğunu kabul etmiyormuş. <laughs> Tamam hadi çok şükür paramız pulumuz var. Orta derecede bir aileyiz. Ama
Şükretmeyi bilmeyen bir kız çocuğu karşınızda duruyor.
bak. <laughs> Öyle de var ya. Acayip bir insansın ya.
Malzemeleri buraya koy.
Bir marulu sevmez.
Bir salatanın kabuğunu sevmez. Ben anlamadım. Ben evlenince bile Derya'yı evime misafirlik olarak nasıl çağıracağım yani? Onu sevmiyor, bunu sevmiyor.
İrem İrem bir de arkadaşlar ben kimsenin evini eleştirmem ama İrem'i eleştiririm. Bu ya ne canı öyle ya? Git yenisini yap.
Beğenmedim ben bunu.
Hadi Derya hadi.
Gerçekten İrem büyüdün.
Git bir daha gelme.
Büyüdün. <laughs> Büyüdüğünde beni eve misafirliğe çağırdığında. Aa!
Çarpılırsın böyle.
Büyüdüğünde beni evine misafirliğe çağırdığında o salatanın içinde marul görürse <laughs> keseceğim. Ben sana söylüyorum.
<laughs> Bilerek marul koyarım.
Salata dediğin abi.
Kocam seviyorsa koyarım, sevmiyorsa koymam.
Hayır bana ne? Git onu ayrı yap. Çok da umurumda.
Pardon, sen kraliyetin kızı mısın?
Ben kocamdan daha önemliyim.
Sana ayrı salata yapıyorum. Doğru. Kısırımız oldu arkadaşlar.
Şu an var ya hiç konuşmadan odak noktamız <laughs> kısırların salatası. Şu malzemeleri döküyorum ben.
Bakınız nasıl olmuş.
Götüm biraz değil. Gözü biliyor.
Diziyoruz arkadaşlar. Bunu haber vermek için açtım. Hadi bay.
Nefis yemek tariflerinden ev yapımı hamburger ekmeği tarifi. Yarım paket yaş maya, bir çay kaşığı
Yarım paket.
Bir buçuk su bardağı şeker.
Dur dur.
şeker, yüz elli
Bir çay kaşığı şeker.
Yarım paket. Yani yarısını koyuyoruz.
Bu mayanın şöyle yapılışını göstereyim.
Ne mi eriteceğiz? Ne var arkadaşlar? Eli, kadın da eliyle yapıyor. Eridi bu arada. Yapıyorum.
Elimden gelse eve gideceğim yani şu anda.
Tamam hadi git. Hadi beni yalnız bırak. Evet arkadaşlar. Bilin bakalım kim eksik. Bu Derya beni bırakıp gitti.
Yerde sen, seni seven yürekte.
Neyse biz tek başımıza yapacağız artık. Siz artık benim takipçilerimsiniz. Şimdi köftelerimizi kızartıyoruz arkadaşlar kapalı hamburger için. Demin şarjımız bitti de bir yerde. Kısa bir süre mola verdik. Bu sürede de Derya orospusu kaçtı. Ya kızarsın da size açarım sonra. Kızarmış arkadaşlar. Kameraman Derya gittiği için ben açıyorum. Ne kadar zormuş. Derya artık benim sadece kameramanlığımı yaptıracağım. Ha bu ne? Yemeği İrem hazırlasın. Yiyeceğim. Köftelere hamburger şeklini vermemiz gerekiyordu.
Seni affetsem, geceler seni affetmez, gözyaşlarım affetmez.
Ne yapacağız? Bir daha mı yapsam? Düşünceli sorular. Öyle de istediğim gibi olmayacak ya. Neyse bunları abimlere yediririm. <laughs> Bunlar abimler. Şuna bir hamburger ekmeği de köşeye iki tane atarım. Anne bak şimdi nasıl açacağım. Sen de kızını izle.
Ben kızımın hamaratını hep biliyorum canım.
Bir hamur açıyorum Allah'ım. Sanki kırk yıllık hamur açıyorum.
Maşallah. Benim kızımın elinden her iş gelir.
Şöyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben sonuna geldim. İrem bensiz her şeyi halletmiş canım benim. Videoda söyledim mi marulsuz yaptığın anı?
Böyle
Ben marul sevmiyorum biliyorsunuz ki. Piknis olduğum için. <laughs> Sos
ısıtayım.
Hmm, ekmek güzel gözüküyor. Tadıyoruz. üç, iki, bir. Hmm. Tebrik ederim.
Güzel yapmış. Yani
Kanka. Hiç böyle hayal etmiyordum.
görüyorsunuz arkadaşlar.
Hiç güzel. Yemin, yemin ederim asma vlog
Böyle de canlar çeker ya. Gerçi iğrenç biraz canı çekmez de.
yaptım derim. Kanka gözükmüyor ki annem.
Ya anlar ha, bu ne ama?
Görme.
Çüş der ya, çüş.
Bak gerçekten görmeyecek. Ben sana söylüyorum ha.
Ben burada cin gibi durmuyor muyum?
Bak deneme yapıyoruz. Ya sen, <laughs> sen de beni hiç.
Buldum.
Yok kanka hiç. Ya niye annemiz ki annemi? Hakikaten korkuyoruz bu.
Bir dur arasını. Görmez ki burada. Yaşlı diyorsun hem nasıl görecek? <laughs>
Kamera burada. Annem geri geri. Benim bokum geldi ya.
Mal görmez görmez.
Deneme yapıyorum.
Ama boyu uzun ya şimdi onun biraz böyle.
Evet bak şimdi o böyle olacak. Şöyle olacak anne.
<laughs> Bu da neymiş burada?
Kanka direkt. Bu
Bokunun sırası mı şu anda? Ya bu kitap ne burada abi?
Hı.
Ha, bak bu sefer oldu.
Görmez bence.
Vallahi ben...
Niye öyle bir şey?
Ya sen mal mısın?
Ben niye mi? Ben de sana mı test yapacağız amına koyayım?
Evet test yapacağız.
Niye gel dedin o zaman?
Ay nasıl senin aklında ne var?
Ben dur sen oradan önünden geçeceğim, ben böyle yapacağım.
Ha.
Şey yapayım. Gelin arkadaşlar böyle.
Alo. Neredesin anne?
Derler geldi.
Tuvaletin televizyon önünde kesin.
Lan bu korkmadı lan.
Bu mal içeride miydi? Ya ben bile korkmadım abi ya.
Abi ama ne yapayım ya?
Bu ne biçim bir korkutma şekli ya?
Sen şimdi beni korkutmak için pusuya mı yatmışsın?
Evet abi niye korkmadı ya?
Böyle yapıyorsun İrem. Ay çocuk ya tarlayı getirecek tarla bile korkmadı. Bu ne?
Ben de diyorum bu mal.
Ben de o kadar yalan attım terlikleri niye getirdim?
Ya abi ya.
Of.
Oo. Kendi telefonumu pusuya atmıştım ya. Böyle.
Yani İrem'i bir daha bu işi.
Ben ne yapayım abi? Yenge korkmadı. Gayet korkutucuydu ben.
Ya bok korkutucuydu. Ben bile korkmadım arkasından gelmeme rağmen.
Sen biliyordun zaten.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
like atmayı sizleri çok seviyoruz.